24. Kudsi Hadis. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ey insanoğulları! Şeytan size açık bir düşmandır. O halde onu bir düşman edinin ve bölük bölük Allahu Teala'nın huzuruna varıp toplanacağınız, saf saf huzurunda duracağınız, harf harf amel defterini okuyacağınız, gizli ve aşikar işlediklerinizden sorulacağınız dehşet günü için çalışınız. Öyle bir gün ki takva sahipleri tayfa tayfa cennete gönderilirler. Günahkar mücrimler de teker teker cehenneme sevk edilirler. Size bu bir mükafat ve ceza olarak kafidir. Ben, benden başka hiçbir ilah olmayan, mülkümde ortağım bulunmayan, benzerim olmayan, vezirim bulunmayan ve saltanatım gibi bir sultan bulunmayan Allah'ım. Kim gece ibadet ederek, gündüz oruç tutarak, namaz kılıp bana dua ederse, çeşitli ikramlarla ona iftar veririm. Gece vaktinde kalkarak namaz kılan kimsenin Allah katında şerefi olur. Kim haramlardan gözünü sakındırırsa, ateşimin hararetinden onu emin kılarım. Ben sizin Rabbinizim. Benden mağfiret dileyin. Ben kastedilen gayeyim. Beni kastedin. Ben veren varlığım. Benden isteyin. Ben ibadete layık olan mabudum. Bana ibadet edin. Ben gizli şeyleri bilen alimim. O halde benden korkun ve benden sakının.